Yıldızların gülümsediği rengarenk bir uzayda Lumo adında meraklı bir uzay çocuğu yaşarmış. Lumo'nun en sevdiği şey, teleskobuyla uzayı izlemek ve yeni şeyler öğrenmekmiş. Çünkü Lumo, Işık Akademisi'nde eğitim alan bir yıldız öğrencisiymiş. Bu akademide çocuklara önemli bir şey öğretilirmiş, parıltılar her yıldız farklıdır ve her biri uzayı aydınlatır. Bir gün öğretmenleri Profesör Nova, sınıfa heyecanlı bir haber vermiş, çocuklar, bir yıldız ışığını kaybetti. Onu bulup neden parlamadığını öğrenmemiz gerekiyor. Lumo hemen gönüllü olmuş. Gidebilir miyim, diye sormuş. Profesör Nova gülümsemiş. Evet Lumo, ama unutma. Bu görev sadece uçmakla değil, anlamakla başarılır. Lumo roket çantasını takmış ve uzaya doğru yola çıkmış. İlk durağı bilgi gezegeni olmuş. Burada yaşayan robotlar sürekli kitap okurmuş. Yıldız neden söner, diye sormuş Lumo. Bir robot cevap vermiş, bazı yıldızlar hata yapmaktan korkar. Oysa öğrenmek için denemek gerekir. Lumo bunu aklına yazmış. Sonra paylaşım gezegenine gitmiş. Bu gezegende herkes her şeyini paylaşıyormuş. Yıldızı gördünüz mü, diye sormuş. Gezegen halkı başını sallamış. Evet ama yalnızdı. Kimseyle konuşmuyordu. En sonunda Lumo, karanlık bir asteroidin arkasında küçük, sönük bir yıldız bulmuş. Yıldız titriyormuş. Neden parlamıyorsun, diye sormuş Lumo yumuşak bir sesle. Yıldız iç çekmiş, eskiden çok hata yaptım. Diğer yıldızlar kadar parlak olamadım. O yüzden artık denemiyorum. Lumo yıldızın yanına oturmuş. Ben de bazen yanlış yapıyorum, demiş. Ama Profesör Nova bana şunu öğretti, hatalar, öğrenmenin bir parçasıdır. Yıldız şaşkınlıkla bakmış, gerçekten mi? Lumo başını sallamış, evet. Üstelik herkesin ışığı farklı parlar. Önemli olan vazgeçmemek. Lumo ve Yıldız birlikte nefes almışlar. bir, iki, üç. Yıldız yavaş yavaş parlamaya başlamış. Önce küçük bir ışık, sonra kocaman bir parıltı. Parıldayan yıldız uzay yeniden aydınlanmış, gezegenler sevinçle dönmüş. Yıldız gülümsemiş, teşekkür ederim. Artık korkmayacağım. Lumo yıldızı yerine bırakırken demiş ki, unutma, öğrenmek için denemek gerekir. Ve sen, olduğun halinle yeterlisin. Lumo akademiye döndüğünde Profesör Nova onu alkışlamış, bugün uzay bir yıldız kazandı, demiş. Ve sen, çok önemli bir ders öğrendin. O günden sonra gökyüzünde bir yıldız, diğerlerinden biraz daha cesur parlamış. Ve Lumo, yeni maceralara hazır bir şekilde teleskobunun başına geçmiş.